Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Roblox'ta küp olup obby yapmaya çalışacağız. Evet, küp olup böyle parkurlar yapacağız, obby'ler yapacağız. Mehmet Emir, hazır mısın?
Evet.
Evet, o zaman başlayalım hadi. Hop, checkpoint'imizi aldık.
Ben başladım.
Ay, checkpoint yine aldık. Buralardan böyle zıplaya zıplaya geçmemiz gerekiyor herhalde, aynen. Ay bir dakika, ay düştüm. Ay, ikili ikili zıplayarak geçeceğim ben buralardan. Heh. Tamam, çok güzel, çok iyi. Oo, dur. Ay ay ay. Ay, ezdi beni bu şey. Hı, tamam, çıktı. Hop. Tamam. Hop. Tamam, çok iyi. Ay, Mehmet Emir beni geçti sanırım.
Ben evet, ilk bölümü bitirdim.
Hı, evet, ben de ilk bölümü bitirdim şu an sanırım. Ha hayır, daha bitmemiş.
Ben diğer bölüme geçiyorum.
Ay. Ay. Ay ne zor buralar.
Diğer bölüme geldim.
Ha, diğer bölümde misin? Beni bekle.
Evet.
Yetişemeyeceğim sana. Ay dur. Hop.
Yarış yapalım burada.
Basit. Basit şeye geçtim.
Yarış yapalım.
Tamam, ben geliyorum yanına. Hop.
Yarış yapalım. İlk önde olan, en önde olanı alkışlayalım.
Ay dur, aşağı düştüm. Ay. Tamam. Öyle yapalım. Hop. Hadi bakalım, bismillah. Oo Mehmet sen de güzel oynuyorsun ha, bir şey değil mi? Hop. Ay hadi. İşte bu.
Geçemedi.
Geçemedin mi? <laughs> Ay hayır. Tam geçmiştim.
Ben de düştüm.
Ya tam bitirmiştim var ya.
Yine.
Hayır hayır. Ah, tamam. <laughs> Hayır. Ah, tamam. Ay ben biraz kötü oynuyorum. Ay ay hayır. Ya.
Ne ara 9'a geçti? Hile mi yaptın? Hile yaptın.
Hayır, hile niye yapayım ablacığım?
Yaptın.
Niye hile yapayım? Hayır düştüm.
Hiç
Hayır düştüm ya.
hile yapmadan tam 12 TL.
Oğlum ben sana hile yapmıyorum ki, gidiyorum işte düz. Zaten ben hile yapsaydım buraya geçmiştim şu an. Geçemiyorum ki, geçemediğim yer de var. Ay bismillah.
Şu duvar bir gitsin. Şöyle şurayı da geçelim. Tamam. Sen neredesin? Ben 10.'ya geçtim şimdi. Çok şükür.
9'dayım, ben de şimdi 10'dayım.
9 çok zor ya. Aa, sen 9'u geçmişsin.
Ben 9'u tek seferde yaptım.
Aferin, helal. Geçiyoruz.
3 kez zıpladım.
Geçtik. Koş. Koş. Ay! <laughs> Aşağı uçtuk.
Allah! Ben de tam asansöre atlayacaktım.
Ha, asansöre geçtim ben.
Ama burada niye hile gibi gözüküyorsun?
<laughs> Hile gibi gözüküyorum.
Ben de öyle gözüküyor. Havadasın gibi gözüküyor.
Evet, bende de sen havadasın gibi gözüküyorsun. Olabiliyor öyle. Farklı cihazlardan oynadığımız için. Ay, checkpoint. Heh, tamam aldım. Ay dur, düştüm. Hadi bakalım. Ay hayır ya. Tüh, tam geçiyordum, yandım.
Ama canım gitti. Ben sana 14'e geldim.
Hayır ya, ama tam geçmiştim ya. Ay ah oh be, tam 14'e geçtim. Ay niye gidemedim?
Ben 15'teyim. Ben 15'teyim.
Ha. Uy, geçtim. Heh, ben de 15'teyim şu an.
Benim ismim heyecanlı kal.
Sen neredesin?
17. seviyedeyim.
Sen nasıl oraya geçtin hemen? Heh.
18'deyim.
Aa, ben de 18'e geldim şimdi.
Hiç de hile yapmadım çünkü.
Biliyorum canım, ben sana hile yapıyorsun demedim ki. Hop. Ay hayır. <laughs> Tüh ya.
Aa, ben 19'dayım. Geliyorsun.
Sen ne ara 19'a geçtin ya?
20'ye geçtim.
Aferin. Kaçta?
21.
Aha, ben daha yeni 19'dayım. Aha 20. Hadi 21. Vay, 21'e geldim. Selam. Oy. O oyunun şeyini buldum. Hassas noktasını. Oy. Oy, burayı da geçtim. Ay. Hadi. Hayır. Tüh be, bak. Burada çok heyecan yaptım.
Öldüm.
<laughs> Ay. Burayı sakin sakin geçmemiz lazım arkadaşlar.
Ben 24'teyim.
Ben de 24'teyim.
Aa, aynı şimdi.
Ana dur, 24'ü çok değişik geçtim ben şu an.
Vay. 25'teyim. Vay, kaydım.
Ben niye oradaki zıplama şeyini almadım? Heh, tamam. Oo, kaydırak. Gidiyoruz.
Ben de gittim. Öldüm.
Ay, bir yere geldim. Sen öldün mü?
Evet, kayıyorum, kayıyorum, kayıyorum.
Ben 26'da. Şu an 26'dayım.
Aha 27'deyim. Ay hayır düştüm.
Ben 27'ye geldim.
27'de şaşırtmaca var, haberin olsun.
27'ye geldim. Ama birazcık asansörde
Ay. Biraz beklemen lazım. Asansör geliyor. He ve geldi. Geldi, ben bindim asansöre. Aha bu ne? Bu ne? Ay bu ne? Ay. Ay ama ben basiti bitirdim. Bitti benim.
ben de bitirdim.
Şuradan şapka falan alabiliyor muyuz? Aa, alınıyormuş aynı.
Bu arada alınca şemsiye. Şemsiye aldı.
Ne olsun ben?
Şemsiye şapkası.
Ben bir yüz buldum. Onu takacağım. Çok tatlı bir yüzdü.
Şapka taktı.
Ay dur.
Şapka taktı.
Nasıl takacağız o aldığımız şeyi? Yüzler tak.
Çantadan tak.
Ay dur. Ha evet, çantadan takacağız. Tak. Çok değişik bir gülümseme aldım ama tatlı oluyor.
Güneşli bir yere geçiyorum. Güneşli yer.
Güneşli yer neymiş ya?
Temel.
Geç geç geç.
Geldim.
Geç. Geç. Hayır. Hayır.
Ben de düştüm.
Olamaz. Ay. Ay. Ay sen de şapka almışsın.
Şemsiye şapkası.
Evet ben de birazdan o şapkadan alacağım.
Düştüm. Gene düştüm. Ben heyecanlı kardeşim. Benim ismim heyecanlı kardeş. Benim ismim Sakin.
<laughs> Niye öyleyiz?
Çünkü ben hızlı hızlı gidiyorum ya.
Ben senden daha hızlıyım ama şu an. Bak senden öndeyim sen.
Acele ediyorum.
Ben 6'dayım şu an mesela. Hatta şu an 7'deyim.
Bana ne?
Hatta şu an 7 ile bitiriyorum.
Yalan söyleme.
Yo bak 8'deyim hatta şu an. Ay dur sinirlendirmeyelim. Heyecanlı abimiz sinirli. <laughs> Tamam tamam şaka yaptım. Geçelim. Ay bu ne?
6'dayım.
Asansör. Ay hayır zıplayamadım. Heh. Bu arada arkadaşlar bayağıdır video gelmiyor.
Kaçıncı seviyedeyim?
Sebebi videoları yüklüyorum aslında. Bir sürü video var çektiğim. Hatta yüklemiş olmam gerekiyordu bazılarını. Ama benim YouTube stüdyomda bir sıkıntı var şu an. Yükleyemiyorum. O yüzden bu videoyu bile belki bayağı bir zaman sonra yüklemiş olabilirim arkadaşlar. Normalde çekilmiş olmuş olan tarihinden. Arkadaşlar yani. Ay bu ne? Ay bu ne? Ay bu nasıl bir şey?
Ben onu aldım.
Ben 13'teyim şu anda. Ay 13.
13
Evet 13'te çok dikkatli olmak lazım ama 13 çok zor.
Tamam.
Ay az kalsın düşüyorum. Aha geçtim. Bu ne?
12'ye geliyorum.
Hop.
11'deyim.
Ay, bu ne? Ne? Hayır, aşağı düştüm ya. Hayır.
Yapayım.
Ay. Hayır, of ya. Ay dur, düştük.
13'ü yavaş ve sakince geçmemiz gerekiyor.
Evet. 14 de biraz öyle bence. Hayır ya, ben 14'te niye bu kadar çok yanıyorum ya? Ay. Ya 14 çok zor ya. Hayır, hayır, hayır. Uy, 14'ü hileyle geçtim.
Hii.
14'ü hileyle geçtim ben.
Hile yapma dedim.
Ah. Ya ben bir şey yapmadım valla. Birdenbire oldu.
Ben yanındayım.
Evet, yanımdasın şu an, geçiyoruz.
Aa, sen geçtin.
Ay, ay geçtik.
17'deyim.
Ben de. Tam önümdesin şu an.
18'deyim.
Ben de 18'deyim.
Kaydıraktan
Kaydıraktan kayıyorum. Vii Allah, bu ne? Ama bir yere düştüm ben.
Allah!
19. 19. yere geldim. Ha, 20. Ay tam 20'ye geldiğimde düştüm. Tamam, 20. checkpoint'ini aldık, sıkıntı yok.
Ben de
21'deyim ben.
bana da ben 19'dayım.
Aferin. Ay hayır.
20'deyim.
Olamaz ya.
20'deyim.
Aferin. Ben 21'deyim şu an. 22'nin checkpoint'ini aldım. Aha. Kırmızı duvarlı şey var ya, ona geldim. Kırmızı duvarın şeyi var ya, ona geldik.
Kaçıncı seviyedesin?
Hop. Ay 22'deyim.
Kaçıncı seviyedesin?
22'de ortaya çıkıyor. Kırmızı duvarlı o şey. Aha bu ne? Burada çok garip bir şey var ve çok zor 23'te. Böyle tabak gibi bir şey var Mehmet Emir. Böyle tabağa benzeyen.
Ben de 21'deyim.
He. 21 de iyi. Bayağı şey bir level. Level. Ben level diye okumayı seviyorum. İngilizcem çok değişik. Heh, tamam. Geç. Hayır. Olamaz. Niye olmuyor? Ay. Hadi be. Tüh tüh. Heh, tamam geçtik. Böyle bir kaydırak var. Aha bu kaydırağın sonunda durmayalım. Hayır. 26. Ya of ya, o kadar emeğimiz boşa gitti valla.
Ben hala 21'deyim.
26 çok zor.
21 değil ben daha.
Ya sen daha 21'de misin?
Ay, İnşallah 26'da düşmeyeceğiz. Hadi. Hayır. <laughs> 27'deyiz neyse. Sorun yok. Tamam. Burada da bekleyelim.
Bekle.
Hadi geçtik.
Hala 21'deyim.
Ay ben de hala 27'deyim. Aha bitti. İnanılmaz Sunny Side Up yendin, o bir yeteneklerim var.
Bu arada bitince bekliyoruz, unutma.
Ne sandın? Hı, biliyorum canım. Ben seni bekliyorum şu an. Ben diğer yerde bekliyorum seni. Ya da dur bir şey alayım. Şapka falan bir şeyler alayım. Bir şeyler alacağım. Şu şapkadan alacağım. Hatta param yeterse şundan da alacağım. Param tüh be yetmiyor. Neyse takayım o şeyi. Şapkalar tak. Ay çok tatlı bir şey oldum ya şu an. <laughs> Ay çok tatlı bir top olmadım mı?
23'teyim.
Çok tatlı oldum bence. Sen 23'te misin? 23 iyi.
24.
Şimdi gittiğim şeyde 40 aşamalıymış.
25.
Çaba göstermeden diye bir şey.
Ama bekle bekle.
Ay seni bekliyorum. Ay geçtim öyle birden. Ay karakterim çok tatlı değil mi? Evet, baksana. Çok tatlı.
Aa evet. Gerçekten de tatlı.
Ay Mehmet Emir'de de bu şapkadan var. Ondan özenerek aldım. <laughs> Ay hayır. Ay düştüm.
26'da checkpoint'ini almadım. Gördün mü? 26'nın checkpoint'ini almadım az önce.
Aa.
Ama şimdi aldım.
Aa. Hadi bekliyorum seni.
Bekle! Gitme.
Ay gitmedim gitmedim. Düştük zaten. Neredesin? Burada bir küp var. O sen misin?
Geliyorum.
Hayır değilsin. Başka biri. Ha bu musun?
Geldim.
Ha geldin. Hadi koş. Koş gidelim.
Sakin kardeş.
He efendim. Memo kardeş.
Geldim ben.
Ne?
Hoş geldin. Hoş geldin Sakin.
Hoş buldum. Hoş bulduk. Hoş buldun, hoş bulduk.
Dördüncü seviyeyi aldım.
O kadar heyecan yaptım ki aşağı düştüm. 7'deyim, sen kaçtasın? Ben 7'deyim.
Ben 8'deyim.
Ben de 8'deyim. 9'da mısın?
Ha, 9'dayım şu an.
Beni bekleme, yarış yapıyorsun.
Aha geliyorsun. Allah.
Yarış yapıyoruz.
Evet. Ay.
Burası çok beklemeli bir şey. İstersen video durdur.
Burası çok bekliyor ya. Yok yok, geldi zaten. Zaten bilgisayardan çektiğim için bilgisayardan durdurulmuyor.
Ben de hiç gelmiyor.
Mecburen kesmek zorundasın. Ay ne kadar beklemeli bir şey bu ya. Ne kadar şey. Yavaş süren bir şey bu. Ay geçti. Aha Mehmet Emirler orada. Aha ben geçiyorum. Mehmet Emir buraya gel. Benim olduğum yere gel. Bak buraya.
Ama ben de orada değil.
Aa. Tamam özür dilerim, bilmiyorum.
Ben de farklı yerdeyim.
Ay evet, şu çocukla sen de farklı yerlerde. Aha gel.
Ya düştüm ya senin yüzünden.
Ben ne yaptım? <laughs> Hiçbir şey yapmadım ben.
Biliyorsun.
Bana suç atma lütfen.
Atacağım.
<laughs> Ay dur geçtim. 11'deyim ben. Hop geç. Çık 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 çık. Aa şurada Elif Nur diye biri var. Aynı isme sahibiz.
Ama onda sadece çizgi
Benim de adım Elif Nur. Ne?
var ama.
Evet onda çizgi var. Yok onun Elif Nur diye adı var da o yüzden dedim. Benim de adım Elif Nur. Oradan aklıma geldi mi?
11'deyim.
Ha, bana yakınsın. Ben 12'deyim şu an. Aa evet görüyorum seni şurada. Oo.
Yanlışlıkla diğer parkura atladım.
14'teyim ben. Geç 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 geç. Geç. Atla. 18 dakikadır çekiyoruz arkadaşlar şu anda. Hop. Geç geç geç.
Galiba 12'deyim.
Ay az kalsın geçemiyordum. Ay Allah'tan nazar değildi var ya. Ben de 16'dayım. Hadi bakalım. Hop geçtik. Kaçtasın?
Kaçtaydın?
13'teyim.
Ha, 13'te misin? Ben 18'deyim şu an. Hatta 19'dayım şu an. Aynen 19'a geçtim. Aa, 19'da böyle labirent gibi bir şey var. Geç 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 geç.
Aa, troll kafa gördüm az önce.
Troll kafamı gördün.
13. seviyede. Lazerden geçince troll kafa gördüm.
Ha, bir bakayım ben de bir.
Aa! 13. seviye.
Allah Allah, ben göremedim.
Aşağıya dikkatlice bak.
Göremedim neyse.
13. seviyeye git.
Aa, 13'e bir gideyim evet.
Geç oradan. Aşağıya bakalım.
Böyle mi? Gözükmüyor şey.
Ay yakından bak. Gördün mü?
Aa evet.
Işığı.
Troll face var. Arkadaşlar gördünüz mü? Troll face koymuşlar.
Ben gördüm.
Detaya bak. Çok iyi. 20'deyim ben şu an Mehmet Emir.
Ben 17'deyim.
Hadi bakalım geçelim ve hop geçtim.
18'deyim. 19'dayım.
Ben 22'deyim. O tam da asansör ben 22'ye geçtiğimde oradaydı.
Labirent bizim şey.
Ay ne şanslıyım. Ay hayır olamaz, düştüm.
Labirentteyim. 20'deyim.
Aa, bana çok yakınsın şu an. Görüyorum seni, oradasın, geçiyorsun.
Kaçıncı seviyedeyim?
Şuradasın.
Düştüm.
22'deyim ben. Turuncuya mı sen pembeye mi? Pembeyi çok severim. Pembe en sevdiğim renklerden biridir.
Ben de
Moru da çok severim ama. Ay hop.
ya geçemedim. Sonunda düştüm. Bekle.
Tamam ama yani yarış yapıyorduk. Ay hayır hayır.
Düşüyorum sürekli senin yüzünden.
Ama ben hiçbir şey yapmıyorum ki.
Yapıyorsun.
Aha, yolu tahmin et. Taktiğimizi kullanalım.
Mavi.
Bu değil. Aynen bu. Kırmızı.
Bana kopya veriyorsun burada. Kırmızı, mavi, mavi.
Kırmızı, mavi.
Mavi. Buradan sonrakini biliyorum ben.
Bu da mavi. Kırmızı, mavi, mavi. Kırmızı, mavi, mavi. Kırmızı, mavi, mavi. Böyle. Hayır düştüm ya. Of.
Gidiyorum.
Geç geç geç.
21.
Dükkandan ha bunlar varmış hep.
22'deyim.
He, 26'dayım ben de. Hatta dur bir dakika 27'ye geliyorum.
Beni görüyor musun?
Bakayım dur şuradan görebileceğim mi seni? Gözlük göremiyorum şu an.
22'deyim.
Göremiyorum seni. Dur biraz daha yükseğe çıkayım belki görürüm.
23'e geldim, görüyor musun?
Hala göremiyorum. Şu kaydırakların oraya geldiği zaman görürüm büyük ihtimal.
Kaydırakları geçtim.
Ha kaydıraklar.
Yolu tahmin ettim.
Bakayım. Aa evet gördüm seni.
Allah düştüm ama yanlış ama.
Evet gördüm. Kırmızı, mavi, mavi. Aa oradasın. Geçiyor arkadaşlar. Bakın şurada aşağı düştü.
25.
Ha geçtik.
Var var var.
Çocuğun tipine bak. <laughs> Çok komik yapmış arkadaşlar bakın. <laughs> Bize bak bir de biz çok sevimliyiz arkadaşlar.
Ters ters git.
Çok tatlı bir şeyiz.
Ben de çok tatlı bir şey.
Evet Mehmet Emre de çok tatlı bir kıyafet yapmış.
27'ye geldim.
Ha. 31'e geldim ben. Demin 30'daydım.
28'deyim.
Şimdi 32'ye doğru gidiyorum. Ha, geç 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 geç. Ben 32. seviyeye geldim. Sen neredesin?
Ben 29'dayım.
Tamam. Ha, 33'e geçtim. Şimdi 34'teyim.
31'deyim.
Aa yaklaşmışsın bana.
32'deyim.
Bana çok yakınsın şu an, ben 36'ya geçtim. Şu an 37'deyim.
33'teyim. 33'teyim ben de.
Bakayım göreceğim seni. Aa görüyorum.
34'teyim.
Şuradasın, şuradasın. Gördüm seni.
35'teyim.
Biraz beklersem yetişirsin bana şu anda. Hatta bekleme bile gerek yok. Direkt yetişebilirsin.
36'dayım.
Aha oradasın. Görüyorum. Görüyorum, geldin. Geldim Mehmet Emir kardeş.
Ama geçtim. Geçemez ki.
Hop. Geçtim. Bak gördün mü, şaşırttım seni. Ay çok canım gidiyor burada. Hah, tamam geç.
Baba.
Aha duvarlı şeylere geldik.
38'deyim.
Bu bölümü bitirip kapatalım. Aa, zaten 40. yer sonmuş. Tamam, bitirdik.
Ben 39'dayım. Ya son bir bölüm daha.
Lobideyim. Son bir bölüm daha mı? Kıyamam sana.
Evet, diğer bölümü merak ediyorum.
Nasıl ya? Hoppa, nasılmış böyleymiş. Pek güzelmiş. Aa, mor varmış. Keşke moru alsaydım ama neyse. Siyah da iyidir.
Ben dükkandan bir şey alacağım.
Evet. İzler tak. Siyah iz aldım ben. Siyah beyaz bir iz aldım bak. Böyle çok şekil oldu. Ben bitirmek istiyorum şu an Mehmet Emir. Gel yanıma bitirelim. Mehmet Emir gelsene. Hadi gel bitireceğiz. <laughs> Gel. Neredesin? Aha, çocuk fırladı.
Ya seviye daha bize.
Tamam o zaman biz kendi aramızda yarış yaparız. Videoda yarış yapmıyorum çünkü bayağı bir çektik.
Tamam.
Tamam gel hadi ama bitirelim. Gelmen lazım.
Bitirelim. Buradayım.
Gel. Evet arkadaşlar.
Bak ses de geldi.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere ve bay bay.